Arkadaşlar, biliyorsunuz bir yıldır danışmanlık veriyorum ve bu süreçte bir sürü kişiye okul kazandırdım diyebilirim. Tabii ki onların puanına bağlı, benim tabii ki araştırmama falan da bağlı ama temelinde aslında onların puanına, okulun taban puanına ve bir nevi kontenjana, işte öğrenci sayısına, alınacak öğrenci sayısına bağlıydı. Ve bu süreçte bir sürü kişiye okul kazandırdım diyebilirim. Gerçekten hani şöyle söyleyeyim size, kolay bir süreç değil çünkü kendim de yatay geçiş yaptım. Kendimden biliyorum. Hani İzmir'de okuyordum. Ankara neresi, İzmir neresi? Bu arada Ankara'ya geçtim, Hacettepe'ye. Hacettepe'de okuyorum bu arada halihazırda. İşte İzmir'de inşaat mühendisliği okuyordum, İzmir Demokrasi Üniversitesi'nde. Şimdi Ankara'da Hacettepe Üniversitesi'nde kimya bölümünde okuyorum. Hani hem okul değiştirdim, hem şehir değiştirdim, hem bölüm değiştirdim. Hani onu bırakıp buna adapte olmak falan vesaire çok zorladı beni açıkçası. En azından bunu söyleyebilirim. Gerçekten sancılı süreç, eğer geçiş yapmak istiyorsan sen de kolay bir süreç değil. Öncelikle buna tamah etmen gerekiyor. Buna hak vermen gerekiyor. Çünkü ben de yaşadım, ben de okul değiştirdim, şehir değiştirdim ve gerçekten çok zorlandım. Bir de hani sen belki YouTube'dan video izliyorsun, danışmanlık alıyorsun vesaire. Tek başıma yaptım ben. Hani hiç kimseden yardım almadım, danışmanlık almadım. Tek başıma kendim araştırdım. Kendi araştırmalarımla aslında bir yerlere geldim. Çünkü şöyle söyleyeyim sana. Toplamda ben yatay geçiş zamanında 7 okula başvuru yaptım. 6 tane okula kazandım. Bunların içinde İstanbul Cerrahpaşa Kimya Bölümü, Akdeniz Üniversitesi Matematik Bölümü, Mersin Üniversitesi Makine Mühendisliği Bölümü, Çukurova Üniversitesi İç Mimarlık, Hacettepe Kimya Bölümü. Bunların hepsinden kazandım. Zaten şöyle bir durum var. Gerçekten hani bunda bir sınırı yok. İstediğin kadar okula, istediğin kadar programa, bölüme başvuru yapma şansın var. Şöyle söyleyebilirim. Zaten hani bunun bir sınırı yok. Birden fazla okula, birden fazla bölüme, programa başvuru yapma şansın var. Hani bunda bir sınır da yok. Ben yeni okula başvuru yaptım. Puanım yettiği ölçüde tabii ki. Eğer tam puanın varsa 500 puan, tüm bölümlere başvuru yapabilirsin. Hani bunda bir sınır, sayı falan yok. Kafan rahat olsun. Ayrıca arkadaşlar, şundan bahsedecek olursak da MYP'nin açılımı merkezi yerleştirme puanıyla geçiş oluyor ve not ortalamasına bakılmıyor. Devamsızlığa falan bakılmıyor. Kaldığın ders olsun ya da okula gitmedin ya da okulu dondurdun vesaire, buna bakılmıyor. Sadece işte hani E-Devlet'te öğrenci belgen olması lazım. Yani bir okula aktif olarak bir öğrenci kaydının olması gerekiyor. Bu olursa şayet geçiş yapabiliyorsun. Benim işte İzmir Demokrasi'de kaydım vardı İnşaat Mühendisliği bölümünde. Aktif öğrenciydim yani. Sonrasında işte Hacettepe Kimya bölümüne başvuru yaptım. Diğer bahsettiğim yerlere başvuru yaptım. Ve bunların zaten 7 okulun 6'sından kazandım. Bir sıkıntı vardı.
Bir tane okula başvuru yaparken galiba güncel değildi ya da bir sorun vardı, tam olarak hatırlamıyorum. Bir belgeden kaynaklı kabul olmamıştı. Belki de puanım hani sınırda kaldı, yetiyordu ama demek ki benden daha yüksek puan olan birisi geçmiş olabilir belki de önüme. Gerçekten hani aslında yönetmesi biraz sıkıntı. Çünkü başvurmayla bitmiyor ki başvururken de belge topluyorsun, belge oluşturuyorsun, okulların puanlarını araştırıyorsun ve bir sürü site olduğu için web sitelerinde hangisi doğru hangisi yanlış tam olarak bilemiyorsun. Hangi puan es alacağım, sıralamam hani puanım yetiyor, sıralamam yetmiyor. Bu durumda ne yapacağım tarzı kafanda soru işaretleri varsa gerçekten bir danışmanlık alman şart. Ben almadım aslında ama ben çok fazla araştırdım. Zaten geçen sene işte bu senenin başında okula geçtim ama ondan öncesinde zaten ben geçen sene daha kazanmıştım. Ama işte ailemle konuştum. Hani dediler ki oğlum bölümün güzel, bölümde kalabilirsin falan gibi bir sonuçla karşılaştım, bir kararla karşılaştım. Bundan kaynaklı bunlar sonucunda aslında ben bölümümde kalmayı tercih ettim. Zaten şöyle bir şey var. Hak kazanıyorsun, kesin kayıt yaptırmadığın sürece, yani ders kaydı falan yaptırmıyorsan sıkıntı yok. Hakkın yanmamış oluyor. Tekrar önümüzdeki sene belki de ara dönemde, belki de yıl sonunda tekrar başvuru yapma şansın var. Hakkın yanmıyor yani, böyle düşünebilirsin. Zaten MYP'den bahsettik, not ortalamasından bahsedeyim isterseniz. Arkadaşlar her okulun, her bölümün kendi kıstasları ve taban puanları dışında bazı işte şeyleri oluyor. Hani bu not ortalaması sınırları oluyor. Mesela diyor ki dörtlük sistemde bu bölümden öğrenciyi ben sadece 2 ve 2.60 üzeri alacağım diyor. Hani 2.60'ın altında olursan başvuramıyorsun. Belli bir taban şeyi koymuş. Taban not ortalaması sınırı koymuş oluyor. Bu sınırı yakalamak lazım. Hani 2.60'ın üzerindeysen başvuru şansın oluyor. Tamam mı? Başvuru şansın olduğu zaman kesinlikle gireceksin diye bir şey yok tabii ki. Sadece aslında şu oluyor. Başvuru hakkı tanıyor sana. Asla hani tamam puanım yetiyor, işte not ortalamam yetiyor, geçebilirim diye düşünmüyorsun. Böyle bir şey yok. Sadece başvuru şansı tanıyor sana. Tabii ki başvuran sayısına bağlı. Çünkü şöyle bir durum var not ortalamasında. Son dönemde böyle bir haber duyuldu. Artık not ortalaman da yetmiyor. Not ortalaman %60 önemli. %40 da işte merkezi puanına da bakılıyor. Hani MYP'de sadece puanına bakılıyordu ya, not ortalamasıyla geçişti arkadaşlar. Normal şartlarda not ortalamasına bakılıyordu sadece. Şimdi ise not ortalaması dışında merkezi puanın da önemli olmuş oluyor. Onun yüzde bir kısmı, onun yüzde bir kısmı alınarak bir puanla oluşuyor. Puanın yetiyorsa şayet o okulun o yılki puanına o şekilde geçebiliyorsun. Bir yandan da şöyle söyleyeyim sana. İşte ara dönemde normalde isteğe bağlı bir durumda yatay geçişler. Hani her okulun isteğine bağlı. İsterse okul ya da bölüm, belki de fakülte ya da yüksek okul derdi ki ben ara dönemde, bahar döneminde, ara dönem bu arada karşılığı bahar dönemi, güz döneminde yaz dönemi olmuş oluyor. Yani yıl sonu olmuş oluyor arkadaşlar.
Okul isterse açmayabiliyor. Hani okulun, fakültenin kendi beyanına bağlı bir durum. Yani YÖK'ten bağımsız da takılabiliyorlar gibi söyleyebilirim. Böyle bir durum var ama yıl sonunda her okul, devlet üniversitesi, özel üniversite, vakıf üniversitesi vesaire %30 kontenjan açmak durumunda kalıyorlar. Yani zorundalar. En azından devlet için böyle olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Devlet ve vakıf üniversiteleri için. Böyle bir durum var. Mesela bir bölüm düşünün, 70 kişilik kontenjanı var. %30 21 yapıyor. O bölüm en fazla 21 kişi alabiliyor. Yani %30'luk kontenjan kadarıyla, o da maksimum vardı, minimum değil. Maksimum 21 öğrenci alabiliyor. Hani 21 tane almaya da bilir ama maksimum 21 tane kabul edebiliyor. Onu söylemek istiyorum. Böyle bir durum. Yani gerçekten hani yapmış biri olarak söylüyorum. En başta şunu söyleyeyim. MYP gerçekten hayat kurtarıyor. MYP yaptım, memnunum. Tabii ki İzmir çok güzeldi. Ankara biraz daha aslında hani silik bir şehir benim için. Hani başkentin artısı var tabii ki ama İzmir'deki hayat gibi değil. Onu söyleyebilirim. Gerçekten bu arada hani vlog tadı, belgesel tadında oluyor belki. İlk defa arka plana böyle bir şey düşündüm. Bir yandan hani şunu söyleyeceğim size. Danışmanlık yapıyorum halihazırda. Eğer danışmanlık düşünüyorsan bana sağda solda zaten Instagram adresim olacaktır. Oradan bana ulaşabilirsin. Ben de elimden geldikçe yardım etmeye çalışacağım, şüphen olmasın sana. Danışmanlığın tabii ki belli bir ücreti var. Çünkü zaten birden çok fazla videoyu YouTube'a atmıştım. 30 tane falan videom var. Zaten üst tarafta falan görebilirsin. Playlistim olacak. 30 tane videomun olduğu bir yatay geçiş oynatma listem var. Oradan nasıl yapabilirsin ona göz atabilirsin tabii ki. Ama diyorsan ki bir defa yapacağım. Sonuçta bir defa okul değiştireceğim ve iyi bir şey olsun. Puanım nereye yetiyorsa oraya girmek istiyorum. Onun dışında hani belki gözümden bir şey kaçar, belki de sıkıntı yaşarım, geçemem falan diye düşünüyorsan, belki ailenin yanına dönmek istiyorsun, memlekete dönmek istiyorsun, hani oradaki okula gitmek istiyorsun ya da daha iyi bir yere geçmek istiyorsun. Bana dediğim gibi Instagram adresimden ya da YouTube yorumlar kısmından ulaşabilirsin. Yardım etmeye çalışacağım. Tabii ki şunu diyeyim tekrar, az önce lafım bölündü. Tabii ki hani bunun bir emeği var, bunun bir oluşum var. Şu an kamera açısında oluşumu vesaire, işte ışıklandırma vesaire. Bundan kaynaklı şunu söyleyeceğim. Zaten bir yıldır bu şekilde, hani en başından beri bu şekilde. Danışmanlık ücreti var. Zaten danışmanlık hani bir iş kolu oldu artık son zamanlarda günümüzde. Bundan kaynaklı arkadaşlar, bu arada şuna çok iyi güveniyorum kendi adıma. Diksiyonum konusunda gerçekten hakkımı yemek istemiyorum. Kendi hakkımı kendime teslim etmek istiyorum. Hani gerek okullarla gerek işte öğrencileriyle konuşmak olsun. Bunda çok rahat ve profesyonel olduğumu düşünüyorum açıkçası. Hani ne istediğimi biliyorum, işte şu belgeyi talep ediyorum şu kişi adına falan gibisinden. Ya da işte seni yönlendirmek olsun belki de. Hani ismi neyse artık, işte şu belge alman gerekiyor. Onu bana atıyorsun. İşte mesela JPEG dosyasıdır, PDF'e dönüştürüyoruz vesaire. Dosya formatlarını değiştirmek gibi olsun.
Yani kendime açıkçası güveniyorum diyebilirim. Bu arada video oldukça uzun oluyor gibi. 10,5 dakika oldu, daha da uzayacak gibi. Şunu söyleyeyim, danışmanlık içeriğinden bahsedip eğer istiyorsan ki şu an için fiyat uygun. Çünkü daha birkaç ay var işte yatay geçişlere falan. Bundan kaynaklı şu an zaten halihazırda listeme eklediğim isimler var. Önden alıp hani fiyat uygunken danışmanlık alanlar vesaire de var. Sen de eğer danışmanlık istiyorsan bana yorumlar kısmından, işte YouTube yorumlarından ya da birden fazla videom var zaten YouTube'da. Gerek işte danışmanlık olsun, yatay geçiş olsun, farklı içeriklerim olsun, izleyebilirsin onları da. Yorumlardan ulaşabilirsin. Instagram'dan tekrar koyayım şuraya. Oradan da bana yazabilirsin bu arada. Gerçekten kendime güveniyorum. Bir yandan zaten kanalımız bu arada 1000 abone oldu. Ve bu da açıkçası beni mutlu etti, tatmin ediyor açıkçası. Ufak ufak başarmanın verdiği hazla, istek ve dürtüyle daha çok kendimde mücadele gücü bulabiliyorum. Bu yüzden destekleyen herkese teşekkür ederim bu arada. Sen de kanalıma ilk defa izliyorsan şayet, abone olmadıysan abone olup işte videoyu beğendiysen like atabilirsin. Yorumlarla da etkileşim arttırabilirsin. Şimdiden teşekkür ederim. Danışmanlıktan bahsedeceğim. Konuyu kapatacağım. Arkadaşlar danışmanlıkta şunlar var. Şimdi belge toplamamız gerekiyor. Okuldan toplayacağız, e-devletten, farklı sitelerden falan. Bir yandan bazı durumlarda belge oluşturmamız gerekebilir. Çünkü hani bazı belgeleri okul veriyor. Bazılarını sistemden alıyorsun kendin. Bazılarında mesela taahhütname gibi, işte dilekçe gibi bu belgeleri kendimiz oluşturuyoruz. Bazı zorunlu durumlarda. Bunun dışında okulların puanlarını araştırmak, kontenjanını araştırmak, işte kaç öğrenci alacak bunlara bakmak, okulla senin aranda bağlantı görevi üstlenmek, hani köprü görevi kurmak. Aslında şu, olayım şu tamamen. Bu dilimi senle okul arasındaki bir bağlantı olarak kullandığımı söyleyebilirim. Hani etkileşim sağlıyorum aranızda. Bu şekilde hani kendi yaptığım işi bu şekilde simgeleyebilirim. Onun dışında zaten merak ettiğin sorular varsa bana dediğim gibi YouTube'dan, Instagram'dan, Twitter'dan falan sorabilirsin. Hiç sıkıntı yok. Zaten o zamana yakın belki canlı yayınlara falan da başlayabilirim. Belki Twitch kanalı da açabilirim bu arada. Eğer videoyu beğendiysen like atıp kanalıma abone olabilirsin. Danışmanlık istiyorsan da Instagram adresimden bana yazabilirsin ya da YouTube yorumlarından. Şimdilik görüşürüz. Hoşça kal, bay bay.